Herkese selam arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel işler yaptık. Ee, bugün ben kendim açımdan güzel kazanç sağladım. Ve e, grupta paylaşım yapmadık. Grup paylaşımı durdurduk arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde zaten veriyorduk. Kazandırıyorduk. İyi, yeterli artık. Yani e, üç dört gün, beş altı gün iyi gittik. Man City maçını e, üç buçuk dört buçuk aldık ayrıca. Şimdi yani bu şekilde gittik. Bazı insanlara yaranamıyorsun o kadar e, ücret veriyorsun, kazandırıyorsun falan filan. Bir tane iki tane gelmedi mi adam laf yapıyor. Yani boşuna insanların tantanasını çekmeye hiç gerek yok. Bir grup kurdum. Gelmek isteyenler e, Instagram kanalımı göstereceğim. Oradan bana ulaşıp gelebilirler, bilgi alabilirler, sorabilirler. Hiç sıkıntı yok. Cevaplarız. Cevaplardan kaçmayız. E, onun haricinde arkadaşlar yani bu şekilde bugün güzel kazanç sağladık. Beşiktaş maçından E, iki buçuğunu, Beşiktaş galibiyeti e, iki buçuk, ev bir buçuk varını, her şeyini aldık arkadaşlar. Bunu paylaşacaktım akşam, mesela tek maçımız bu olacaktı. Vermedim. Yani boşuna yani, onun için kanalda da bir şey yaptığımız yok. Daha doğrusu e, kazanamıyoruz zaten. Yani kanalda daha doğrusu karşılığını alamıyorum arkadaşlar. Yani karşılığı yok. E, bu kanaldan bir şey kazanamıyorum. Ve boş e, yorumlar, şeyler verdiğimizin karşılığını alamıyoruz. Yani beğeni olsun, sayı olsun ya da herhangi e, geçtim yorum olsun, hiçbir şey yok. Yani onun için paylaşmaya gerek yok. Gerek duymadım. Bugün kazançlarımızı da göreceksiniz. Yani bugünün e, güzel sonuçla biteceğini, cumartesinin güzel bizim bizim açısından güzel kapattığını göreceksiniz. Yani bu e, bunu arkadaşlar maç iki bir ile sonuçlandı Chelsea maçı. bir buçuk gol üstü ayrıyetten sizler için bir video çekeceğim arkadaşlar. M S bir buçuk gol üstü iki gol nasıl alabiliriz? Ona göre aldım. Bakın sistem çok güzel. üç altmış dokuzdan iki bin beş yüze dokuz bin küsür bir kar, kar aldık, para aldık. Yani bugün bu kombini ben mesela tek gol tek gol olarak bir buçuk ona versek, e, Emmen Rotterdam'a ilk yarı bir gol gruba versem grup güzel kazanmıştı. Boş yoruma ne gerek var kardeşim? Yani ağızdan tutan insanlar yüzünden bazı insanların da hakları yeniliyor. Bakın üç yirmi bir oran. Yazık değil mi yani, iki bin beş yüze sekiz bin lira ben almışım. Bu şeyle seyredersiniz. E, yapacak bir şey yok. Bazı insanların şeyleri yüzünden bazı insanlar da kazanamıyor. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Evet, kurduğum grup bu. V I P grup skor hanesi görüyorsunuz. Şeklinde kurdum. Gizli kanal zaten arkadaşlar, görüyorsunuz. Gizli yani kimse giremez. Gelmek isteyenler Instagram kanalımı göstereceğim şimdi birazdan. Ee, gelmek isteyenler gelebilirler arkadaşlar. Onun haricinde boş yapanlar e, kanalıma kesinlikle gelmesin arkadaşlar. Bakın dün cuma yaptığımız bahislere bakın, işaretlemişim.
E, Nürnberg üç buçuk gol üstü verdim gruba. Mönchengladbach üç buçuk gol üstü verdim. Ayrıca maç başlamadan e, ben arkadaşlar beş bin küsür başladım. sekiz bin küsür aldım. Yani bu maça iki buçuk gol üstü verdim. Bakın ikiyi bitti. Bankosu yani. Ben Bankosu iki buçuk gol üstü verdim. E, bir altmış şeyi vardı burada ama e, yani bu maçın üç buçuk gol üstü biteceğini biliyordum. Ve Konya maçı bakın. Konya. Dün. Dün bakın. Neyi işaretledim iyi bakın. Videoyu açın bir bakın. Biri işaretledim. Çiftesini alın dedim. Konya kaybetmez dedim. Bütün insan ne dedi? Galatasaray kazanır. Babayı kazanır. Babayı. Bu oranı yedirirler mi? He? Yedirirler mi? Bunu şimdi içinizden diyorsunuz ki yani bu oranı yedirmiyorlar da bu oranı nasıl yediriyorlar? Yediriyorlar işte abi. Yediriyorlar. Oranlarda her şey oranlarda, bu oranlara göre açılış, takımların durumuna göre oranlar açılıyor ve ona göre o maç o şekilde bitiriyorlar. Bitirtiyorlar arkadaşlar bakın. Gelen orana bakın. ikiden bir ya. otuz dört oran arkadaşlar. yüz lira atsan üç bin dört yüz lira paraya. Ben bu şekilde biteceğini biliyordum ama ne yazık ki ben bir aldım tabii ki. Varını aldım, üstünü aldım, iki buçuğunu aldım. Temiz arkadaşlar, size verdim. Karşılıklı gol, gol oyna baba. E, varını oyna baba dedik. bir elli dört oranıyla. Kornerini oyna baba dedik. dokuz buçuk üst. E, bu kanalda ne yapsın arkadaşlar sizlere? Yani gerçekten yazık ya. Gerçekten çok şey yaptık. Çok şey ettik yani yok. Bu maçı bile verdim ya. Mönchengladbach maçını bile verdim ya. O gün iki buçuk gol üstü karşı gol oranı verdim. iki iki bitti maç. Sonuç ne? Elde var sıfır. Onun için gerek yok. Bugünün kazançlarını gördünüz. Ee, her şey ortada. Anlatmaya gerek yok. Gerçekten güzel kazanç sağladık değerli dostlar. Buyur baba. Az önce kazandığım biten bir maç. Bugün şu an bitti arkadaşlar. Ee, üç sıfır iken aldım. dört buçuk gol üstü. Bakın iki on dört oran. beş bine on bin lira bir kar. beş bin yedi yüz lira kar. Yazık değil mi yani bu maçı versen grupta üç beş insanlar kazansa, bir şey kazansa iyiydi. Yeter arkadaşlar yani short'ta da vermeye çalışıyorum arada. Boş insan çok. Onun için gerek yok arkadaşlar. Gerek yok gerçekten. Ee, insanlara bir şeyler kazandırmaya, bir şeyler yaptırtmaya çalışıyoruz. Boş insanlar gerçekten boş konuşan insan çok. Ee, yarın da güzel maçlar var. Yarın efsane bir bülten var arkadaşlar. Fenerbahçe'nin de maç olsun. Ee, gündüz iki tane maçımız var. on altı. Ya bu şekilde yarın bir güzel maçlar var gerçekten. Yarın da güzel bir kazanç olacak. Yani gruba gelmek isteyenler e, Instagram kanalıma gelebilir arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim.
Evet arkadaşlar, skor hanesi J K şeklinde yazarsanız skor hanesi bakın. Aynı fotoğraflar burada yetmiş bir kişi. Buradan beni e, takip edip mesaj atabilirsiniz. Mesajlara geri dönerim. Sorabilirsiniz. Yani grup hakkında bir aylık alım yapacağım. Bir ay sadece. E, bir aylık alım yapacağım ve e, toplamda arkadaşlar yani e, on kişi olsa grup yeterli. Yani yerinizi alın. on kişi. Şu an kimse gelmedi. Yeni kurdum. Gelmek isteyenler mesaj atabilirler. E, kolaylık çok rahat, güzel. Yani verdiğiniz paranın kat ve katını alacaksınız. Onu söyleyeyim. Bu şekilde bakın. E, gelmek isteyenler buyursun. Gelsin arkadaşlar. Boş, parası değerli, yapacak yok, yatınca üzülecek, böyle kemkirecek, şey yapacak insanlar gelmesin. Yani bebek değiliz. Bu e, iddaa şeyinde bileceksiniz arkadaşlar. Yani yatacağını e, bileceksiniz. Çünkü e, ona göre bahis alacaksınız. Ona göre düşüneceksiniz. Çoğu maçlarda şike dönüyor. Ve şikelere de biz bir şey yapamayız. Kimse bir şey yapamaz. Bazı maçlar yatabilir. Tabii ki ama yatmayan birçok, kazandırdığım birçok maç var arkadaşlar. Yani on beş tane maç verdiysem emin olun on tanesi gelmiştir rahat bir şekilde canlı. beş tanesi de iki üç tanesi e, arkadaşlar dediğimiz üzere iptallerden ve bir iki tanesi şikeden, yani skorun üstüne yatan takımlar var. O kadar istatistiğe rağmen atamayan insanlar var. Yani onun haricinde gerçekten e, birçok maçımız gelmiştir söylediğim şekilde. Gelmek isteyenler gönül rahatlığıyla gelebilir. Buyursun gelsinler. Bu şekilde e, V I P grubu arkadaşlar kurduk. Gelmek isteyenler gelebilirler. Ee, yani bir aylık sadece alım yapacağım dediğimizde on kişi, on kişiden fazlasını, yani on bir on iki kişi deseniz bile kimseyi almayacağım. Onu söyleyeyim. Bu şekilde gelen kazanır. Ee, herkese bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar. Lütfen videomuza da like atmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar arkadaşlar.